Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması sunar. Avusturya'da evini tadilat yaptıranlara 2000 Euro'ya kadar destek verilecek. Hükümetin konut ve inşaat paketi kapsamında sunulan bu bonus nasıl alınır? Tüm ayrıntılar haberimizde. Avusturya'da el zanaatkarı bonusu için son günler. 1 Mart 2024'ten itibaren geçerli olan işler için 50 ila 2000 Euro arasında teşvik sağlayan bu destek 2025 yılında 1500 Euro'ya düşecek. Başvurusunu henüz yapmamış olanların acele etmesi gerekiyor. El zanaatkarı bonusu, özel konutlarda boya işleri, mutfak montajı, fayans döşeme gibi el zanaatları hizmetlerini desteklemek için sunuluyor. Ortalama 800 euroluk bir teşvik, yaklaşık 4000 euroluk işçilik maliyetlerini karşılamaya yardımcı oluyor. Avusturya Federal Hükümeti'nin 300 milyon euro bütçeli konut ve inşaat paketinin bir parçası olan bu destek, hem vatandaşlara mali bir katkı sağlıyor hem de zanaatkar işletmelere yeni iş fırsatları yaratıyor. Başvurular yalnızca handworkerbonus.gv.at adresinden online olarak yapılabiliyor. Fotoğraflı kimlik, 1 Mart 2024 sonrası düzenlenmiş faturalar ve ödeme kanıtı gibi belgeler gerekli. Birden fazla fatura tek bir başvuruda birleştirilebiliyor. Kimler yararlanabilir? Örneğin 500 euroluk boya işi yaptıran bir birey 100 euro destek alabilir. 10.000 euroya evini yenileyen bir aile ise 2000 euro teşvik alabilir. Son başvuru tarihinden önce işlemlerinizi tamamlayarak bu büyük fırsatı kaçırmayın. El zanaatkarı bonusu, yaşam kalitenizi artırmak ve evinizi güzelleştirmek için büyük bir fırsat sunuyor. Avusturya'da evde kurabiye yaparak internetten satış yapanlar, hijyen ve ticari kurallara uymadıkları takdirde 3600 euroya kadar para cezası ile karşı karşıya kalabilir.